Ya şimdi buranın Kovancıların çok büyük bir ihtiyacı var. Nedeni var Kovancılar. Şimdi Kovancılar'da ben daha artık söyleye söyleye bizi aynı yorgunluk hissediyoruz. Çok göç aldı burası. Çünkü buranın ehli seçilmiyor. Kovancıların ilçenin yapısal durumunu, projesi olan bir belediye başkanı yok burada. Kovancıların kaderi düzgün gitmiyor. Çünkü biz ehlini seçemiyoruz. Buradaki işte gelişmenin sebebi budur. Şimdi tam burada hakkında halk burada ben şimdi diyorum ki sosyal bir insanlar yok ki burada. Sosyal yok burada. Kovancılar'da sosyal insanlar çok az böyle tahmin edersem ya %5, %10 ya var ya yok. O dereceye gelmiş. Zaten Türkiye hükümetinde bugün ekonomi darboğazlığı biliyorsunuz göz önünde de yani buna bu artık tartışmaya bunun gereken yok demiş, Görken köye kılavuz istemez. Belediye konusunda ilgili her tarafı berbat. Sen bu yolun tek başına yapıp gelip gitmesi karayolların şeyin o da görüntü olarak hükümetin şeyidir yani. Ya bu yol Kovancıları çık hele bir Karakoçan'a doğru git, yola doğru git, neler var. Getirmiş burayı seçti Hacı Akpınar bir öğretmen kökenlidir. Bana bak bir kreşi çocukları tam yetiştirecek bana bak kapasitesinde değil. Yani bir kreşi yönlendirecek bir kapasitede insan değil. Proje projesi hiç asla yok. Ne hizmet yapmış? Bir hizmeti yok. Bakın burada ana caddeleri görüyorsun. Gezdin mi, gördün mü?
Gördüm.
Yapısal tamam şimdi karayolları o da seçim havası yani biraz erken seçim belki olabilir olmayabilir bu havadan dolayı bu Kovancılar yollarını bana bak bu da ana şey yoludur bu. Diyelim çevre yolu. Valla bir görken köye kılavuz istemez. Sen geçsen bana diyelim ki ben hastane getirdim. Hastane daha evvel geldi. O yapıldığı zaman bunların eseri değil. Eskiden beri yapıldı. Üniversitenin yeri zaten oradaki 2 yıllık bir üniversite yapıldı. 2 yıllık üniversite boş belaş 2 yıllık üniversite. Orada bir şey yok. O da şeyde TOKİ'nin orada var. Üniversite gördünüz. 2 yıllık üniversite var. Geri kalan bu bir ticari bir yatırım bir şey yok ki. Hiçbir şey yok. Hizmet de yok. Hiçbir şey yok. Bir şey yapacağı yok. Bir çivi çakmadılar buraya. Burası zaten kendi kendine ilçemiz var ya. Benim köyümde bizim şimdi bir çivi çaktıkları yok. Bakın 3 kilometredir burada. Bu Bingöl yolu bizim köyün ortasından içinden geçiyor. He, köy mezre 85. Yani mezreler de artık ufak eskiler mezre de kalmadı. Çoğu köyler boşandı. Buraya biliyorsun göç aldı. Palu'nun Karabayan köyü o taraf. Ya çok geldi Kovancılar. Sana diyorum 4000 seçmeni varken şimdi 26.000 seçmene ulaşmış, nüfusa ulaşmış. Bu köyler boşandı. Köy hepsi göç aldı. Hele bu Karabayan tarafı. Kağı'dan, Bingöl'den, her taraftan, Tunceli'den burada çok göç aldı. CHP'nin durumu şimdi çok iyidir. Gençlik, Bir kısım bize gençler geldi, dediler ki biz gençlik kolu kuracağız. Tabii ilk defa. Üst kurul yazısını göndereceğim, yukarıdan yetki isteyeceğim, gençlik kollarını kuracağım burada. Yani var, çocuklar hazırdır. Kadın kolu da var.